Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Ben Çaldar. Bir önceki videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, En son e, min width e, en az yedi yüz altmış sekiz ve dokuz yüz yetmiş dokuz e, piksel arası ise bu hal, halleri yap, bu şekilleri yap dedik medium olarak. Şimdi dokuz yüz yetmiş dokuzu yapacağız arkadaş. dokuz yüz yetmiş dokuz ve yukarısı olanlar için. Buraya kadar bir kontrol edelim. Ondan sonra de devam edelim. Burada index P H P'mi açıyorum ve bakalım bir hatamız var mı şu ana kadar? Ee, bu kadar uğraşımıza değdi mi acaba? Evet, burada bir e, şöyle yapalım. Küçültelim bakalım. Logomuzu küçülttük, küçülttük, küçülttük. Gördüğünüz gibi navigasyon menü, açılma menümüz geldi burada. Tabii biz bunun renklerini vermediğimiz için bu, bu şekilde gözüküyor. Ee, onun rengini vereceğiz biraz sonra. Bunu tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi logomuz sağda açılıyor. Ama bizim bu tabii e, navigasyon açılır menümüzün de şeylerini vermedik. E, linklerin e, renklerini o açıdan bu şekilde. Bir de burada arkadaşlar açılan menünün e, şeyi yok. E, e, JavaScript'i yok. Çünkü biz bunu kendimiz yaptığımız için bu e, Bootstrap e, bunun e, fonksiyonunu bozdu. Biz bunu biraz sonra elle yazacağız. Bir de burada logomuz aşağıda kaldı. Gördüğünüz gibi logomuza biz daha önce biz bir animasyon vermiştik. Üzerine gittiği zaman şu hareketi yap diye, bounce in down diye. Bunu şimdi logomuzu düzeltelim buradan. C S S stilimi açıyorum ben buradan. Ve logoya geliyorum arkadaşlar. İlk verdiğim logonun ayarına geliyorum buradan. Header'ına bakıyorum logomun. Bakalım ne vermişiz burada. Evet, yukarıdan otuz beş piksel vermişiz. Tabii otuz beş piksel yukarıdan çektiği zaman ta aşağıya geliyor. Biz bunu on piksel verelim yukarıdan. Apply diyelim. OK diyelim. Kaydedelim. Save diyelim. Ve bir daha gidip e, e, C S S şeyimize bir tekrar bakalım. Ve diğer alanlarımızı yapmaya devam edelim. Az bir şey kaldı zaten. Ee, evet. Şu anda logomuz yukarıya yerine geldi gördüğünüz gibi. Ee, ve biz dört yüz seksen ile yedi yüz küsür arasına geldiği zaman e, logomuza dedik ki otuz beş piksel aşağıdan ver, aşağıdan ver, yukarıdan ver ve ortada. Burada eğer yazı olsaydı ortalayacaktı arkadaşlar. İşte bu şekilde biz navigasyonun da sonuna gelmek üzereyiz ama e, daha yapacaklarımız var tabii ki. Biraz uzun oldu ama olsun. Düzelteceğiz. Şimdi burada e, tema bir içerisinde arkadaşlar, e, C S S'in içerisinde dokuz yüz yetmiş dokuz e, maksimal dokuz yüz yetmiş dokuz ve üzeri olan e, medya cihazlar için yapacağımız bir alan var. Onu da ben yazmayacağım. Kopyaladım burada. Size göstereyim, göstereceğim burada arkadaşlar. Evet. At media maximal width dokuz yüz yetmiş dokuz piksel ve yukarısı olanlar için header'ımız, yani başlığımızın float nine dedik. Saptır şey yapma, oynatma. Text align'i center yap eğer tekse, yazımız tekse. Marginimiz sıfır, auto yap dedik ortada.
Padding buton, butonu da on piksel ver dedik. Aşağıdan e, alttan on piksel boşluk ver dedik. Logomuza da aynı şekilde e, dedi ki e, margin left'e kırk piksel aşağıya çek, e, sağdan soldan çek, e, sağdan da yirmi piksel çek dedik ve yukarıdan otuz beş piksel kalsın dedik. Yani e, şey olduğu zaman e, navbar pull right'ımızı yine aynı şekilde bu şekilde verdik. Bunu, bunu yazarsınız arkadaşlar bunu. Şimdi e, yapacağımız iş e, buraya kadar C S S'in e, tabii genel C S S ayarları daha var. Biz color dediğimiz renklerimizi vereceğiz. Bir önceki videomuzda e, C S S verirken buradan header ve e, header'ın background'unu vermiştik. üç yüz yirmi üçe A kırk beş şeklinde. A color'umuzu e, bakalım hangi renkmiş bu. Bu sarıya benzeyen bir renk olması lazım. Photoshop'u açıyorum. Buradan rengine bakıyorum. Hangiymiş bak bakalım. Efendim, efendim, efendim şöyle. Evet, bu, bu şekilde kırmızı bir renkmiş bu. Yani sarı, sarı bir renk. Ee, şimdi devam edelim. <coughs> Menünün içerisindeki head, e, e, class şey pardon I D menü e, main menu I D main alt çizgi menü içindeki nav'ın e, nav içindeki li ve onun içindeki A'nın rengini verelim. A'nın rengini şu şekilde vereceğiz. Bakalım color'unu color color diyoruz. Efendim B B B B veriyor. B B B B verdik. Ee, şunu yapalım. Tekrar bunu evet arkadaşlar, bu main menu'nun e, A'nın li'nin içindeki A'nın rengini vermiştik. E, A'nın rengi e, gri bir renk. A, B, B, B verdik. Gördüğünüz gibi gri bir renk çıktı. Şimdi e, tekrar bakalım. Neye geldik biz burada? Pardon, C S temas tema tema heh, temaya geleceğiz. Daha sonra burada renk, ha, pardon, renkleri veriyoruz biz. Buradan e, daha sonra B B vermiştik. Şimdi main menu'nun main menu e, içindeki nav içindeki A aktif diyoruz. E, buradan A active class active A diyoruz. Virgül diyoruz. Bakalım daha var bunun içerisinde. Yine main menu içindeki nav class'ın nav class'ın içindeki A active class A active Active Active'nin e, Active'nin hover'i, A hover'i, A hover e, diyoruz. Bakalım buna da ne vereceğiz? Buna da background'unu pardon Active hover'ını e, rengini background background e, rengini e, şöyle verelim. F dört A altı iki A. Bakalım bu neymiş? Daha sonra bakacağız. Color'unun da e, F F F verelim. Beyaz olsun color'u. F F F ve important yapalım. Important diyelim. Şimdi şimdi bakalım bu A A neymiş arkadaşlar. Evet, ben o rengi kopyaladım. Bakacağım şimdi Photoshop'ta. Bunun rengini e, hangi renkmiş? Bu A F dört. Buraya kopyalıyorum ben. Photoshop'a yapıştırıyorum. Bakıyorum rengine. O da sarı renkmiş arkadaşlar. Neymiş? Aktif. Aktifin sarı rengi. Onun için bakıyoruz şimdi. C S S'imizi kaydedelim ve internette bir bakalım arkadaşlar bu e, indeksimizin haline. Biz çünkü active hover verdik burada. Evet, gördüğünüz gibi hover üzerine geldiğimiz zaman active hover, yani aktif olduğu zaman üzerinde bu rengi alıyor arkadaşlar. Aktifin üzerinde bu, bunu alıyor. Şimdi diğerlerini vereceğiz. Diğerlerine gelelim. Yavaş yavaş gidiyoruz artık, güzelleşiyor gittikçe. Şimdi C S S temamıza geldik. Aktive verdik. Color dedik. Color bunu verdik. Main menu nav li hover dedik. Onu aldık. Efendim e, main menu e, nav li, e, nav'ın içindeki li'nin içindeki a hover. Li'nin içerisindeki hover bu arkadaşlar. Bunu da şu şekilde veriyoruz şekilde. Hover background transparent diyoruz. Background transparent diyoruz. Transparent e, ve color'un da rengini de e, efendim F F F F important diyoruz yine buna da Important diyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi bunları yaptık arkadaşlar. Ee, bir daha kaydedelim bakalım. Buradan kaydediyoruz. Ee, save diyorum. Save ale index'e bakalım. Çıkalım yukarı. Internet Explorer'a girelim. Evet, şu anda e, linklerimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi aktif bu. E, Active hover e, üzerine geldiğimiz zaman ne demiştik? Transparent yap demiştik. Active hover şey diğerlerinde transparent yaptı, göstermiyor. Şimdi e, drop down menü yapacağız ama drop down menü yapmadan önce drop down menünün açılır menünün scriptini yazmamız lazım. Fakat e, ben bunun şeyini yazayım. Sen söyle. E, drop down menünde renklerini yazalım. Yaptığımız zaman daha güzel gözüksün arkadaşlar. Onun için e, drop down menünün de e, açılır şeyini yazalım. Renklerini e, şu şekilde yapıyorum. E, class drop down diyorum. Down efendim drop down menü. Burada.